Aile hayatı. Sevgili arkadaşlar, aile hayatı deyince biz neysek çocuğumuz odur diye düşünürsek yanlış yaparız. Aile hayatında genel geçer bazı kurallar var. Öncelikle çocuğunuzun öğrenmesi gereken aile hayatı ile ilgili bazı prensip konuları, ahlaki konuları, vicdani konuları, merhametle ilgili duyguları, bunları çekirdek ailede öğrenecek hepsini. Akşam yemeği birlikte mutlaka olacak arkadaşlar. Çocuğu da rol model olarak baba oldun hadi yap bakalım. Önce orada sigarayı yakar hadi bakalım diyor. O da aynı şekilde yapıyor. İbadetin şeklini çocuğuna gösterirsen çocuk onu öğrenir. Başka, Ege'dekinin başka. Burada birilerine göre evetse birilerine göre hayır olabilir.